Şimdi selamlar herkese. Şimdi bu yarışma olayını baştan sona bir anlatmak istedim. Tamamıyla bilin ki ki çoğunuz zaten bana hak veriyorsunuz çoğu konuda. Çok fazla destek mesajı aldım. Dönemedim daha. Teşekkür ederim onlara. Herkese teşekkür ederim. Arayanlara, soranlara, mesaj atanlara. Olayı şimdi biraz anlatayım size. Her şey yolundaydı aslında. Zaten boyandıktan sonra da bir fotoğraf paylaştım. Formum da gayet iyiydi. Hala iyi. Yani şey yok. Formumda hala sıkıntı yok. Yağsızım. Hala yağsızım. Sıkıntı şu. Bir düzen yok. Zaten bu beklendik bir şeydi. Bir düzenin olmaması beklendik bir şeydi zaten. Ama saat ilerledikçe problem yaşamaya başlıyorsunuz. Şimdi Perşembe günü saat yedide suyu kesiyorsun. Cuma oluyor, yükleme yapıyorsun, doluyorsun. Cumartesi saat dörde göre hesaplıyorsun. Hatta iki falan diyorduk biz. Hani iki gibi çıkarız diyorduk. Ben yine dedim ki dörde göre hesaplayalım. Orada duruma göre bakıp müdahale ederiz. Saat dörde göre biz hesap yaptık. Yok. Yani altıya kadar yaptık. Yok. Bu arada ben iki kere zaten böbreklerime kramp girdi artık. Susuzluktan zaten tuzlu yükleme yapıyorsun. Ee, tabii müdahale ettim. İlk başta müdahale ediyorum. Nasıl diyeyim? Yani ufak ufak su aldım zaten. Onu çok sıkıntı etmedim. Formum da öyle yani çok öyle ahım şahım kapanmamıştı. Ama artık en son krampta artık yani şöyle söyleyeyim, boya olacağız zaten. Boyada bir gittim ben artık. Dedim herhalde dedim ölüyorum dedim artık. İki buçuk saat boya sırası bekledik ayakta. Düzen desen zaten rezil. Yani bir backstage yapmışlar, bir boya alanı yapmışlar. Zaten hep iç içe olur bunlar. Ama şöyle söyleyeyim ya, evimde otursam şu benim evim şu an backstage'den daha büyük ya. Böyle bir rezillik olamaz ya. Adamın yarışması beşte, saat onda boyanmaya gelmiş. Saat ikide boyanmaya gelmiş. Örnek veriyorum. Ya biz yer veriyoruz, o yer veriyor. Birilerini önden alıyorlar. İşte ya bu genel sıkıntılar. Onları zaten geçtim. Onlar zaten beklediğimiz gibi. Ee, artık boya sırası bekliyor. İki buçuk saat ayakta boya, boya sırası bekledik. Belki orada biraz su tuttum. Sonra zaten onu da düzelttik. Hadi bir şekilde düzelttim onu. Yine formumu bozmadım yani. Yine iyiydim. İşte nasıl diyeyim. Ee, boya sırasında dediğim gibi beklerken artık böbreğime öyle bir kramp girdi ki dedim ben dedim ya şu an boyanıp dedim çıkarsam dedim podyuma, podyumda poz verirken bayılacağım. Muhtemelen oradan direkt beni hastaneye kaldırırlardı zaten.
Ya çok emek var, çok büyük emek var. Ya işin maddi tarafını zaten söylemiyorum. Yapılan masraf vesaire o ayrı bir şey. Ama bir beklenti var. Yani çevremdeki insanlar, en çok ona üzülüyorum zaten. Hani maddiyatı geldim ettim, verdiğim emek, bunların hepsini bir kenara bıraktım. Çevremdeki insanların benden bir beklentisi vardı. Onlara karşılık veremediğim için onlardan zaten ekstra bir çok özür diliyorum yani. Çünkü onların beklentilerini de yıkmış oldum bir bakıma. İyiyim. Çıksaydım yarışı da izledim ki yarışımız bizim saat on birde bitmiş yani. Bir bakayım dedim sonradan. Ödül töreni vesaire saat on birde bizim siklet bitmiş, düşünebiliyor musunuz? on birde. Ben on bire kadar orada bekleseydim muhtemelen orada değildim ben zaten. on gibi hastanedeydim. Ki hala ağrıyor şu an yani. Böbreğim hala ağrıyor. Sadece hafifledi. Bak su içmeme rağmen, yemek yeme, bir şeyleri toplamama rağmen hala ağrılar var. Yani diyeceğim o uzun bir süre ara vereceğim zaten. Zaten iki yarış üstte geldi. Bu kadar stres bindirmemem lazımdı. Bunu ben de biliyordum. Ama e, yapacağıma inandım. Ki yapıyorduk da problem yok. Bizlik bir sıkıntı yoktu zaten. Yarışın bu kadar ertelenmesi, aksilikler. Ki girip de kimse istediği sonucu zaten <laughs> alamadı. Yani bir adamın biri vardı yanımda, orada tanıştık, muhabbet ettik falan. Adamın beşinci olduğunu öğrenince inanamadım. Gerçekten inanamadım. Bu o form, o kondisyon nasıl beş oluyor? Bilmiyorum. En kötü ilk üçün yerinde olması gereken adamlar beşinci, altıncı oldu. Canlı gözümle gördüm, rakiplerini de gördüm. Bilmiyorum, tabii ki puanlama sistemleri farklıdır. Ama e, bu bir kişiden değil, iki kişiden değil. Eksikleri vardır bir adamın, anlarsın. Hak edilmiştir, edilmemiştir anlarsın ama bazı yerlerde gerçekten bazılarının hakkının yenildiğini de düşünüyorum. Onun dışında geri döneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yani sağlığımdan olamam dediğim gibi. Bekleyeceğim. Belki bir, belki iki sene bir yarışma yapmayı düşünmüyorum. En azından sakallarım gitti, ona üzgünüm. <laughs> Yani bu kadar söylemek istediklerim. Yorgunum. Şimdi işte yola çıkacağım birazdan. İstanbul için yola çıkacağım. Hani bugün ne pazar günü, işte pazartesi yeniden salonda devam edeceğim. Uzun bir süre dediğim gibi yarış yapmayı düşünmüyorum. Normal antrenmanlarımı sakin geçirmeyi düşünüyorum. Formum iyiydi. Dediğim gibi kimseden korkumdan çıkmadım. Ki çıksaydım muhtemelen ilk üçteydim. Buna da inanıyorum. Buna sonuna kadar inanıyorum. Emin olabilirsiniz. Çok fazla ya dediğim gibi ol, ya var birkaç fotoğraf var, onları da atarım zaten. Bir tane attım, kalanlarını da atarım yavaş yavaş. Zaten yağ oranım hala çok düşük yani. Şuraya bakarsanız zaten Buradan bile belli yani ne kadar düşük oldu. Formum ne kadar hala iyi oldu. Ama dediğim gibi ben o podyuma çıksaydım ya yıkılacaktım ya da kötü şeyler olacaktı. Hala dediğim gibi şu an bile ağrıyor <laughs> yani böbreği, böyle diyeyim. Daha yavaş yavaş su almaya başladım. Hani bir anda yüklenmedim. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkesten kısaca özür dilerim bu güveninizi boşa çıkardığım için diyeyim. Bir emek verildi, bir şey yapıldı ama olmadı, kısmet değilmiş. Belki de çıksam başka şeyler olacaktı. O yüzden olmadı. Ama sonuna kadar savaştım yani. Sonuna kadar direndim. Yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalıştım. Ki yaptım da ama sadece çıkamadık. Bu kadar basit. Ne diyeyim, diyecek bir şeyim yok artık. Bir daha ne zaman <laughs> yarış olur bilmiyorum. O zaman görüşürüz. Artık kış sezonuna girdik zaten. Biraz salacağım. Artık seneye yazın bakacağız. Görüşürüz.